Yere.
Elif Hanım o keyfinden kulakların ne derler?
Sıcak. Gel bir otur da bak keyfim.
Neşenden kulakların <laughs> bildiği kelime vardı neydi ya?
Neydi?
Burnuna mı varıyor derler.
Yo.
Burnun kulaklarına varıyor derler.
Bilmiyorum bir kelime vardı. Nevrek anamla kafa kafaya verdi sıcacık oturduk.
Çünkü ardamızdan güneş vurdu bir. Petek şimdi şu an hiç yanmıyor. Bunu ben elime alıp sokacağım. Bunu petekleyeyim bir daha her geldiğim peteğe getirme tamam mı?
Zoba söndü, kömür kalmamış, zoba söndü.
Bak, bak şimdi dışarı çıkar şöyle der annem.
Yok vallahi
Zoba yeniden yakmamız lazım. İçinin külünü alıp da.
Annem ikimiz şimdi dışarı çıkar şöyle dişlerimiz zangırdar anne.
Çık çık çık. Gel. Gel kızı. Güneş güzel ama yine de soğuk dışarı.
Sanki değil mi? Gene Bak senin montunu giydim.
Niye montumu giydin?
tam da gelmiş iyi olmuş.
Aa, acık uzun ya ondan. Pek uzun sayılmaz ama.
Vallahi billahi bayağı bu yılki kadar ben soğuk görmedim ha.
Ay.
Soğuk taraftan başlayalım.
Soğuk taraftan başlayak yine anne işimiz olmasın yürü.
Böyle ne ölmüş biliyor musun?
Hı.
Ta içerideki e, zobanın başındaki şey kul doğmuş biliyor musun?
Ne donmuş?
Gördün mü?
Bilmiyorum görmedim bir bakalım.
Ben kalktım sabah.
Abo bu taraf pek soğuk esiyor.
Burası zehir kızım kaynıyor. Buz gibi her taraf.
Belli zaten. Buz tutmuş baksana.
Ama o bu ne lan? Ah, ah, şu avu ay avu.
Oldu mu şimdi bu sıcağın üstüne bu soğuk? <laughs> Bana diye üstünü çıkalım demiş. Çiple de gitmiyor.
Çiçekler görmüş. Şuna bak ne buruşmadı don don.
Donmuş mu? Maydanozlarım donmuş. Hani şu ara daha çok esiyor. O tarafa doğru gitmiyor.
Bu yanı begesi bu yanı şey Ali. Sana diyeyim zehir zehir.
Buz buz.
Dondunuz mu?
Bak.
Kulüm gitmiş kulüm var kurban olayım.
Yok yine de iyi duruyor. <laughs> Soğuk yemiş ama.
Şunu baktın mı? Şuraya.
Duman ne yapıyor duman? Duman da keyfe bakalım.
Elif.
Anne.
Gel bir gel. Nerede çiçek doğmuş orada. Sobanın başında bile.
Duman oğlum.
Baksana ha Elif.
Ablası ablası şunda keyfe bak sıcak.
Ana en güzel yer bunun yeriymiş.
Ya benim montun üstüne de yatıyor böyle.
Soba da yanıyor ne güzel.
Sobada yanıyor, uyku çekiyor.
Kumu da.
Hiç umrunda mı dünya?
Baksana hiç benim geldiğimin farkında bile değil.
Ali. Aha yandığında gitmiş gene.
Maması da var.
Baksana donmuş tabura.
Hmm.
Evet.
Böyle.
Hadi gidelim hadi.
Hadi gel.
Maması oldu.
Onları kaldırak oradan.
Hiç kimseye şey yok. Oh ne güzel uyuyor.
Dursun.
Duman geleyim yanına oğlum.
Kapıyı çekiver de üşümesin. Kapıdan.
Bu niye böyle olmuş biliyor musun? Duman kapıyı açmış gece.
Ha, ondan.
Anamın öyle güzel şeyleri var ki begonvilleri güzel güzel.
Hangileri?
Hele hele.
Buz tutmuş görüyor musun hortum ucunu?
Ya su akıyor. O hortumu da kaldırak oradan. Biraz şöyle bir hava ısınsın da bir çevreyi bir toparlayak. Çevre bayağı bir.
Vallahi çevreye müvreyi topluyorum ama ben kendime bak.
Arabam baksana çamurdan simsiyah olmuş.
Bakmayayım. Elif. Arabam araba.
Kirlenmiş araba.
Ee,
İyi böyle hava iyi Elif koyuruyor. Şşt. Ali yerle.
Buyuruyum ha.
Elif iyi iyi koyuruyor he güneş. Diyorum baksana kızım buzlar çözülmüş.
o sular sabahtan ben şurayı açıyorum deyin.
Olabilir.
Su döktüm orada buz yiyordu tutmuş.
Yo yo yine de çözülmüş çözülmüş. Böyle iyi döküm ben.
Anne şuraya basınca kayma bak bura buzlu karışma. Köpeğin üstüne atla.
Allah'a sırt aşağı yatarık. Abo. Sen şuraya bir yer gel şurada azıcık oturaydım şöyle.
Oraya bir koltuk atacağım.
Şuraya Elif. Bura iyi burada analı kız oturak kız senden içeri gitmeyek.
Aslında güneş de güzel vuruyor şurada.
He bura iyi.
Olsun yine de biz içeri bırak.
Tavuklar aplasın özlemedin mi? Bir bak ne örüyor tavukları. Bu görmüyor mu? Hiç böyle bir tane kuş donuyor muydu giden sene?
Ben bilmiyorum.
Sen gerçi bilmem.
Aa bunlar kapıyı açmayı bekliyorlar. Önden sen gir.
Aç bir çıksınlar kızım ya bir şey olmaz aç.
Hayır Ali.
Aç aç.
Yok. Yemin ederim kafayı yedi bu adam ya.
Ye. Hatice Hanım ya, yazın senin kışın bunların.
He.
Ördekleri bak ördekleri duyuyorsun değil mi?
Deli ya.
Ana bu kadarcık mı kaldı hayvancılıklar? Hani yok mu daha?
E bu kadar hepsi.
Hani azalmışlar bir şey olmaz. Çarp.
Kafası estikçe bahçeye salıyor. Kafası estikçe bahçeye salıyor adam ya.
Şunlara bak değil mi kızım? Yazık. Hep sen mi yiyeceksin? Bak şibiler senin lahanayını örüyor.
Şuna bak.
Şuna bak.
Hiç dalından böyle yediler mi yazık. Doğdular doğduğu günden bu yana.
Anne zaten donmuş ki ne bak.
Doğmuş doğmuş.
E donduysa dondu dondu değil de e, şey yapmasın da.
Ya yüz, ucunun uçlarının e, donmuş yerlerini yiyorlar zaten.
Baba çiçekleri de yiyor bunlar.
Yesin kızım. <laughs> Ördeğin düşüşe bak yazık.
Çiçekleri de az kalsın.
Gel şibi şibi gel.
Annem hiç sevinmedi bu duruma. Bak şimdi kara yazmayı bağladı oturuyor baba ha.
Elleme kızım elleme.
Sesi de çıkmıyor sustu.
Güneşinden çekileyim mi?
De git. Defol. Allah Allah.
Hani ne yiyorlar? Ne var yani? Şurada iki maydanoz koparıyorlar.
He.
Değil mi kızım?
Koyursan tam tumar gidecek. Onu alta malta gönderme.
O niye?
Abla.
Orada şey var, ıspanakla şeyle var.
Yumurtaları alırken hiç böyle kızmıyorum.
Yumurta başka, o başka. Öyle şey olur mu ya? Allah. Ha ördek de gitti. Ee, Ne var şurada ya?
Şibiler bu yana gelin.
Şibiler gelin anneniz kızıyor bu tarafa gelin.
Şuna bak. Eli şunlar gitti. Şu yana sür.
Yakalayayım ister misin?
Yo yo bu tarafa sür. Aşağı inmesinler bu yanına gelsinler.
Öyle mecbur o da takılsınlar.
Oraya cırtlama ya.
Ali.
Hey.
Elleme değil babası kılıklı elleme de takılsın değil ha. Beni delirtiyor bu kız da ya.
Değil mi?
Kara tavuğu da sür bu yanına.
Gelin yavrularım gelin altı arabaya gideyim arka peşime gelin.
Anam şu beyaz içeride kalmış yazık gelişe bak. Gel kızım gel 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 koş koş
O
Biliyor muymuş
koş koş.
görme ama
oradan? Anne
Koş.
o gelişe bak.
koşa koşa geliyor. Anne var ya öyle bir koşa koşa geliyor görmen lazım. Amanın gözlerim kırmızı kıvırcıklar neyle doğum olmuş.
O ne iyi kız? Kara tavuk aşağı gider de kal o yanda. Bir yanda sürsene Elif. Aşağı gönderme kızım.
Aşağıda bir şey yok ki ne zaten.
Kızım aşağı gitmesin. Şu orada ıspanakla var. Tere ha gel.
Ördek uçmuyor uğraşıyor.
Ispanakların üstüne kırağa düşmüş. Ne ölsün hayvan onları?
Yiyorlar.
Yesinler. Sen yemeyeceksin bari onlar yesin. Değil mi baba?
Kızım şimdi doğan duşları zaten kuruyup sararacak. Hayvanlar yesin diyorum anlamıyor anam.
Lahana gitti lahanamı yedin bir tendir lahana sardım la.
O doğmuş zaten tadı yok lahana.
Ya yedim, vallahi ben yedim ya. Ne tatlı ya öyle ömrümde daha ilk defa bir lahana yedim ya.
Kendin yetiştirdiğin için mi? Baba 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 baba.
He lezzeti başka tadı başka ya.
Ne oldu bunlar anne coştular.
Hayvanlar gerçekten.
E, büyük yer buldular, geniş yer bulunca öyle olurlar. Dar yerleri dar. Kızım böyle olacak koyulacağım. Getirdi getirdi soktu hayvanlar içeri. Sana dedim ki dışarı e, yayılıversin de dedim. Koca yerde dedim.
Ay ayılıyorlar işte koca yerde daha ne?
Allah'ım. Tersime tersime konuşuyor babasının hesap şu kız ya. Babasının kızı.
Ben şimdi bak onları nereye çağıracağım. Gelin yavrularım gelin gelin. Bili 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 mi diyorduk ne diyorduk?
Onlar bili biliden anlamaz.
Ee bilirler hep gelirler ardına.
Bili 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 gel. Anayınız konaklarını yiyin gelin.
Kızım o şunları bu yana e, şey yap.
Elif.
Eşiniyorlar bırak eşinsinler.
Yo yo tere. Ne?
Bu taraf erşinsinler, oraya eşinmesin.
Tere eşinsin de bari. Tere çok tere.
Tere çokmuş eşinsin.
Tere eşinsin. Tere eşinsin tere.
Bizim verdi anne.
E tere aşağıda da var gayrı.
Onlar da boş yerde eşiniyorlar. Sana gelmez.
Kıvırcıklarımızı ama beyaz yeşil tatıyı. Şu beyaz yeşil tatıyı.
Ya seviniyor.
Elif biz boşa birbirimize eve sokulmuşuk.
Niye?
Dışarı daha iyi.
Kıra çatının üstü koyulmamış ama güneşi iyiydi hadi.
Sana değiyor da bana hiç değmiyor.
Güneş iyi de iyi.
Ben dondum.
Burnu ucu kız. <laughs> Burnu ucu kızarmış o.
Herhalde yani soğuk.
Burada vallahi kıpkırmızı olmuş burnu.
Şu beyazına siyah niye içeride geliyor? Gel bili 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 gel.
Gel bili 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 yumurtadadır. Elif bilirler. İçeridekiler bilirler de gelsin.